Selamlar dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Protein Ocean'ın yüzde yüz fıstık ezmesini sizlerle beraber deneyimleyeceğiz. Bu arada yorumlar kısmında sesimin şu an nasıl geldiğini söylerseniz çok mutlu olurum. Çünkü şu an tam olarak sol gözlük camımda bir yaka mikrofonu takılı. Ona göre e, şuradaki rüzgar engelleyicilerle daha iyi bir ses oluşturmaya çalışacağım. Çünkü halihazırda şu an klima da çalışıyor. Sizin yorumlarınıza göre daha belki farklı bir açıya koyarım. Ona göre ses kalitemizi iyileştirmeye çalışacağız. Bir arkadaşımız yorum yapmıştı. Teşekkür ederim kendisine değerli yorumu için diyerekten ürünün fiyatına bir bakalım. Bu arada kusura bakmayın, oruç zamanında video izleyen falan varsa yemek çekeceğim birazdan. Haberiniz olsun. Şimdi dostlarım, fıstık ezmesi direkt burada yazıyor. Katkısız fıstık ezmesi yedi yüz elli gram doğal Protein Ocean'ın kendi markası. dört yüz lira bir e, fiyatı var. Kakaolusu da beş yüz lira. Arasında işte yüz lira, yüz bir lira fark var, yüz iki lira fark var. E, yedi yüz elli gram. Bence okey. Bir ara bana çok pahalı geliyordu ama yedi yüz elli gram sonuçta dört yüz lira. Bence kaliteli bir fıstık ezmesi, sporcular için yapılmış bir fıstık ezmesi için gayet iyi geldi fiyatı aldıktan sonra. Şöyle son tüketim tarihine baktığımız zaman ne görüyoruz? iki bin yirmi yedi. İlginç bir şekilde son aldığım ürünlerin hepsi iki bin yirmi yedi. Protein barların da öyleydi. Onu da bir önceki videodan izleyebilirsiniz. Normalde Protein Ocean iki sene sonra, işte üç sene sonrasına tarihler verirdi ama son partilerde sanırsam böyle. Veya bunlar üretim numarası yazıyor mu? Eski ürün de olabilir bunlar. Hiçbir fikrim yok. Ona bir bakayım. Şöyle sizler için bu arada bir ışık aldım. Onu da çekmek istiyorum. Şöyle bir stüdyo ışığı aldım dostlar. Bayağı uzun. Her şey sizlere daha iyi bir içerik sunabilmek için dostlar. Yani videoya destek atmak için, bana destek olmak için beğenip abone olursanız, bir de güzel yorumlarınızı yazarsanız gerçekten mutlu olurum diyerekten şöyle alerjen uyarısını göstermek istiyorum sizlere. Eser miktarda fındık, kaju, ceviz, badem ve antep fıstığı içerebilir diyor dostlar. Fıstık ezmelerinde bunlar önemli. Çünkü fıstığa çoğu insanın alerjisi var. Benim yok. Olmadığı için de mutluyum. Çünkü gerçekten fıstık ezmesini çok seviyorum da benim telefonum çalıyor. Şöyle bir durdurun videoyu. Yine de ben okuyacağım tabii de kanka göremiyorum. Niye siyah yapmışlar bunu? Dostlarım içerisinde karbonhidrat oranını görüyorsunuz. yirmi sekiz yirmi dokuz gramda. Protein oranı da kaç? yirmi dört mü? Bak yirmi yedi gram yüz gramında. yüz gram yani kaç kaşık yapıyor? İşte iki iki buçuk şey tatlı kaşığı falan yapıyor muhtemelen.
Şeker oranı da dostlar bakın bu şeker oranı fıstığın kendi şekeri üç gram görüyorsun ya, üç buçuk gram. Fıstığın kendi şekeri, ilave e, rafine pancar şekeri falan değil. Evet dostlarım, ambalaj carçurt falan fistan bir şeyler demiş. E, güneşe koymayın bir zahmet bunu. Yağı üste çıkar. Çok soğuk bir yerde durmasın. Ha, dolaba koyarsın ama hani kıvamı kaçar diyerekten açalım. Evet dostlarım, kıvam bu. Kıvam şu şekilde. Yoğun bir kıvam var. Ben çok seviyorum bu fıstık ezmesinin ağzıma yapışmasını falan. Gerçekten seviyorum. Yağı falan üstünde değil, normal şartlarda tuttuğumuz için oda sıcaklığında bu şekilde bir kıvam var. Şimdi şöyle tek başına ben bir hem kıvamını tekrardan göstereyim bakın. yüzde yüz fıstık ezmesi görüyorsunuz. Şöyle. İçinde parçalar da var. Şöyle bir saf bir şekilde ben tadına bakmak istiyorum. Evet, suyu ihmal etmeyin bunu saf bir şekilde yerken. Yani yüz gramında bu arada yirmi yedi gram protein çok iyi. Şöyle bir ekmeğe koyup sizlere göstermek istiyorum. Ah be, mousepad'ime geldi. Neyse, yapacak bir şey yok. Abi tek başıma çekim de çok zor ya. Efekan <laughs> gel. Bu arada Protein Ocean'ın kendi sitesinde yüzde yirmi indirim kodu var. Kız. Büyük harflerle kız. Ee, yani güzel bir indirimle ürüne sahip olabilirsiniz. Tüm ürünler için geçerli. Şimdi arkadaşlar burada yüz gram vardır tahminimce. Şöyle biraz dağıtayım diyeceğim de gerçekten tek başıma aşırı zor oluyor. Ve üstünü kapayalım. Kapamayalım. Çoğunuz sandviç gibi yemez bunu. Şöyle bir ısıtırayım. Hmm. Dostlar ürün iyi. Tadını ben seviyorum. Yani fıstık tadını sevmeyenler için ürünün kakao aromalı olanı da var. Bakın bu arada Çokonella var. Fındık kreması. İkisi ayrı şey. Benim dediğim fıstık ezmesi kakaolu olan. Hatta göstereyim ben size onları. Şöyle bu arada Protein Ocean'dan bir ballı hardallı sos bekliyorum. En kısa zamanda. Gördüğünüz gibi kakaolu fıstık ezmesi. Yine fıstık içeriyor. Sadece kakao aromalı fıstık tadını sevmeyenler için. Bu arada öğünlerinizde yeşillik yemeyi unutmayın. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Ben ürüne on üzerinden on veriyorum. Gerçekten on onluk. Hem fiyat performansı hem içerik oranı doluluğu. Her zamanki gibi Protein Ocean ürünleri hepsi dolu. Bu da dolu olmuş. Sadece e, iki bin yirmi yedi bana birazcık erken geldi. Muhtemelen bunlar eski parti ürünü.
Stokta eskiden kalan ürünlerden birisi muhtemelen. Çünkü diğer aldıklarım da o şekildeydi. Stokları bitirmeye çalışıyorlar ki yeni malları raflara dizebilsinler. Evet kankalar, kendinize iyi bakın. Dediğim gibi suyunuzu içmeyi unutmayın, yeşilinizi yemeyi unutmayın. Protein Ocean'a da buradan sevgiler, saygılar diyerekten videoyu bitirelim. Aşağıya hangi supplementi denememi istiyorsanız yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.